Baban gelecek biliyorsun değil mi oğlum?
Nereye götürdüler onu? Hırsız değil o.
Tabii değil oğlum. Tabii değil.
İnsan arkadaşını tutuklar mı? Bütün polisler babamın arkadaşı. Çok kötü bir şey yapmasa niye tutuklasınlar onu?
Sen niye kavga ettin bakayım arkadaşlarınla? Hı? İnanmıyor musun yoksa babanın suçu olmadığını?
İnanıyorum ama çok üzülüyorum.
Üzülme, tamam mı? Senin baban iyi biri. Gerçek ortaya çıkacak.
Bana yalan söyleme. Sence babam kötü biri olmasa ayrılmazdın. Yalan söylüyorsun bana.
Kaan. Açar mısın kapıyı oğlum?
İstemiyorum.
Bak ama yarın babanı görmeye gideceğim. Gel beraber mektup yazalım.
Sen babamı sevmiyorsun. Seviyormuş gibi yapma.
Seviyorum oğlum. Niye sevmeyeyim?
Yalan söylüyorsun. Sevsen boşamazsın.
Bana bak cüce, çık diyorum şuradan hadi.
Çıkmayacağım.
Ben bir kere sen daha doğmadan babanı seviyordum. Sen bu kadarcık vitamindin, ben babanı seviyordum. Sen bebektin, ben babanı seviyordum. Şimdi geçtin karşıma kazık kadar ukala oldum, ben hala babanı... Bak Kaan hadi sinirleniyorum, açar mısın kapıyı?
Nasıl vitamindin?
Multi. Gel bakalım buraya gel. Gel hadi bir de resim çizelim, tamam mı? Hem mektup yazalım hem resim çizelim.
Olur.
Hangi kalemlerini kullanacaksın? Geç otur bakalım.
Bilmem.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.